Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Gamze Hanım bizim hastamız. Bir ay önce mide botoksu uygulaması yapmıştık.
Evet.
Şu anda birinci ayın sonundayız. 7 kilo kilomuz gitti.
Evet, gitti.
Tabii yani 7 kilo ama böyle bir ilk aylarda verilen kilolar daha böyle ağır kilolar olduğu için daha iyi hissediyoruz.
Evet. Evet, daha iyi hissediyorum. Yüküm yani gitmiş gibi hissediyorum.
Evet,
Hatta 7 kilo değil 17 kilo vermiş gibi hissediyorum. Yani görüntü olarak beni görenler de çok zayıflamışsın, ne kadar zayıflamışsın diyorlar. Gayet iyiyim yani şu an.
iyi. Şimdi şöyle, mide botoksu tabii size uyguladık.
Hı hı.
Yapacağımız hastalar da var orada.
Evet.
Sizin deneyimlerinizi alabilir miyiz? Yani nasıl hissettirdi? Siz de nasıl bir diyet uyguluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ve
Onları bize anlatır mısınız?
yani şöyle hocam, botoks yaptırdığım ilk günden bu yana hiçbir şey canım istemiyor. Yani hani normalde tatlı krizlerim, işte kolalar, şeyler, kahveler öyle havada uçuşurdu. Ama hiçbir şey yani bu bir ay boyunca 17'sinde oldu. Bir ay boyunca hiçbir şey ne tatlı, yani damağım unuttu zaten tatlıyı artık, çikolatayı, tatlıyı. Yani hiçbir şekilde canınız hiçbir şey istemiyor. Yani tokluk hissini hissediyorsunuz zaten yani. Hani ben bazen akşam yemeğini yemiyorum bile. Yani çünkü canım istemiyor. Yemediğimde de zorlamıyorum. Midem kabul etmiyor açıkçası fazla yemeği. Bu süre zarfında diyet uyguladım. Diyette de öyle işte ekmek asla yemiyorum zaten. Normalde de yemiyordum.
Hı hı.
Makarna, işte karbonhidratı zaten hayatımdan çıkardım.
Çok güzel.
Şeyi de öyle, ekmeği de öyle, tatlıyı da öyle. Şu an sağlıklı besleniyorum ve gayet sağlıklıyım.
Gayet iyi. İyi.
<laughs>
Çok iyi. Spor yapıyor muyuz peki?
Spor yapıyorum. Ben zaten anaokulu öğretmeniyim.
Hı hı. Evet.
Biraz daha hareket var, spor var zaten bende.
Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Şimdi bu ay başlayacağım aslında spora.
Hı hı.
Bir böyle bir 7-8 kilo verip sonra başlamak istedim.
Hı hı.
Bu ayda spora başlayacağım.
Hı hı. Güzel. Yani şöyle kalori alımını durduruyor botoks uygulaması ama spor yaparak da güzel bir sporla da vücudumuzda var olan kilolarımızın daha hızlı miktarda gitmesini sağlıyoruz.
Evet, kesinlikle durduruyor. Evet, kesinlikle.
Bu ayda spora başlarsak çok daha iyi gideceğini umuyorum.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum.
Çok güzel.
<laughs>
Süpersiniz.